Merhaba arkadaşlar. Bugün bir inceleme videosu ile beraberiz. Uzun zamandır benden incelememi istediğiniz bir marka vardı. O da Zojirushi. Ben de bu markanın birkaç ürününü temin ettim ve incelemeye başladım. Şimdi onlardan birini inceleyeceğiz. Fakat incelemeye geçmeden önce eğer beni desteklemek ve bu tarz incelemelere devam etmemi istiyorsanız lütfen şu an videoyu beğenin ve kanala abone olun. Hadi lafı daha fazla uzatmayayım ve introyu izleyip incelememize geçelim. İnceleme ürünümüz gördüğünüz gibi Zojirushi marka termos. Bunu tabi herkes bilmiyordur fakat beni şaşırtacak derecede memnun ettiğini söyleyebilirim. Ürünün ilk olarak ebatlarından bahsedeyim. Boyu 32 santim, çapı da 11 santim. Ağırlığına da bakalım. Ağırlığı da 1 kilo 24 gram olarak gözüküyor. Tabi ipiyle beraber. Fakat baştan söylemeliyim ki ben bu ipini çok da fazla kullanmayacağım. Sadece bu incelemeden dolayı çıkarmadım. Bunun avantajı taşıma kolaylığı açısından şu şekilde takılıp rahatça gezdirilebilir. Onun dışında şuradan bu kulbu çekip elinizde de taşıyabiliyorsunuz. Fakat yine de bunun düşünülmüş olması güzel. Bir noktadan sonra sadece standart kullanımda beni rahatsız etti. Çünkü açıp kapatırken ya da içindeki sıvıyı bir şeye boşaltacak olduğumda bunun çok da elime gelmesinden hoşlanmıyorum. Fakat taşıma kolaylığı sağladığı da açıkçası bir gerçek. Dolayısıyla ben şimdiden bunu sizin gözünüzün önünde çıkartacağım. Çok rahat çıkartılabiliyor. Aynı şekilde de rahat bir şekilde de geri takabilirsiniz. Yani bunu siz de çıkaracak olursanız kaybetmeyin derim. Kamplarda falan özellikle çantanıza falan koymak istemezsiniz ki oldukça yer kapladığı aşikar. Bu askı aparatıyla beraber omuzunuza takabilirsiniz diye düşünüyorum. Ürünü ilk elinize aldığınızda gerçekten kaliteli hissettiriyor. Fakat bu o Stanley'deki sağlamlık hissi gibi değil de daha farklı bir kalite. Hani şık bir ürün olduğu çok aşikar. Sonra şuradaki taşıma kolu oldukça güzel. Kapanıp açılabiliyor bu şekilde. Dolayısıyla az bir yer kaplamış oluyor. Buradaki tuttuğumuz yapının da kauçuk olması elimizi rahatsız etmiyor. Çok yumuşak bir hissi var. Onu da söylemeliyim. Ardından şu şekilde kolayca açılabiliyor. Çevirerek açıyorsunuz. Burada iki farklı kap var. Bunu hem bir şeyler içmek için kullanabilirsiniz. Direkt kapağını kirletmek istemezseniz. Ya da iki kişisinizdir. Bu şekilde bunu bölebilirsiniz. Bunun da gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim.
Bir de bu tarz termoslar arasında benim gerçekten en kullanışlı bulduğum ürün bu. Çünkü şuradaki kapağı sayesinde buna basıyoruz ve buradan çok rahat bir şekilde sıvıyı bardağımızın içine koyabiliyoruz. Ardından yine şuradaki butona basarak çat diye kapatabiliyoruz. Ciddi bir süredir test ediyorum. Hiçbir şekilde sızma falan yapmadı. Yani o anlamda da güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ardından bu kapağımızı çıkartıyoruz. Burada sanırım seramik olduğunu düşündüğüm bir hazne var. Yani içi çelik değil. Onu baştan söyleyeyim. Ben herhangi bir kokuyla falan karşılaşmadım. Ama daha uzun kullanımda ya da daha uzun süre bunun içinde yiyecek içecek bekletirseniz o zaman belki koku yapabilir. Orasını tam bilemiyorum açıkçası. Fakat tasarımının çok ergonomik olduğunu size söyleyebilirim. Hatta bunun içine bir sıvı doldurup size ne kadar kolay sıvıyı boşaltabildiğimizi de göstermek istiyorum. Suyumu doldurdum. Bu arada kapağı kapatırken şöyle bir şey söyleyeyim. Kapak kapandığında bir noktada zaten duruyor. Yani bunu daha fazla sıkmanız gerekmiyor açıkçası. O da gerçekten güzel bir özellik. Çünkü diğer bu çevir aç ürünlerde sıktıkça sıkmaya çalışıyorduk akmasın diye. Yani tam olarak nerede durmamız gerektiğini o kadar emin de olamıyorduk. Burada zaten kendisi frenleme yaptığı için daha fazla itemiyorsunuz. Şimdi şuradan kapağı açıyorum. Ardından şu beyaz olan kabı kullanacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiçbir kesinti olmadan çok rahat bir şekilde dökülüyor ve herhangi bir sarma da yapmadı burada. Gördüğünüz gibi sıvı yok. Şimdi bir de içim testine bakalım. İçimi de açıkçası gayet kolay. Yani normal bir bardak rahatlığı yok tabii ki. Ama bu boyutlarda bu kadar ergonomik tasarlanması da güzel. Ki burada esas güzel olan kendi kapağı dışında ikinci bir şu kadar basit bile olsa bir plastik kullanmış olmaları. Dolayısıyla tekrar kapatıyorum. Buradan basıp önce bu beyaz kabı kapatıyoruz. Ardından da üst kapağı çevirerek yerine oturtuyoruz. Ki bu ikisi oturduğunda zaten daha fazla ilerlemiyor. Onun için de zorlamanıza gerek yok. Şuraya da küçük bir baskı uyguladığınızda zaten kapanıyor ve problemsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben bunun ısı testlerini falan yaptım. Hatta burada Stanley'in efsane termosu olan 2.3 litrelik olanla da karşılaştırdım. Yani açıkçası şunu söyleyebilirim. Bunu karşılaştırmam gereken ürün 2.3 litrelik olan değil de 1.9 litrelik olandı. O da benzer bir tasarıma sahip. O da gerçekten çok güzel bir termos. Fakat elimde o yoktu. Bununla karşılaştırabildim. Tabi adil bir test olduğunu söyleyemeyeceğim. Çünkü 300 mililitre daha fazla sıvı alabiliyor ve gördüğünüz gibi oldukça fazla bir boyut farkı var. Hatta şöyle göstereyim.
Yani Stanley buna göre çok daha büyük. Yani çaplarını karşılaştırdığımızda çap olarak da Stanley çok daha büyük. Dolayısıyla siz de böyle büyük bir termos istiyorsanız alternatif olabilmesi açısından bu ikisine bir ısı testi yaptım. Şimdi o testimize geçelim. Bakalım değerler bize ne söylemiş. Şimdi bu ikisini aynı anda sıcak su koyabilmek için zaten kettle falan yetmedi. Kocaman bir tencerede su kaynattım ve onu koyabildim. Burada ilk ölçümü yaptığımda Zojirushi 93,5 santigrat derece çıkmışken Stanley 92,4 santigrat derece çıktı. Tabi o ölçümler arasındaki zaman farkından böyle bir şey oluştu. Arada 1,1 santigrat derecelik fark var. Ardından 4 saat bekledim ve yeniden bir ölçüm yaptım. O ölçümde Zojirushi 86,8 santigrat derece gelirken Stanley 88,3 santigrat derece geldi. Yani Stanley'in yalıtımının daha iyi olduğu belli oldu. Zaten ben de böyle tahmin ediyordum. Açıkçası Zojirushi'nin daha iyi olmasını beklemiyordum. Fakat yine de ilk ölçüme göre beklediğimden iyi çıktığını söyleyebilirim. Yani 4 saatin sonunda Zojirushi 6,7 santigrat derece ısı kaybederken Stanley'de 4,1 santigrat derece ısı kaybetti. 18. saatin sonunda bir ölçüm daha yaptım. Orada Zojirushi 71,3 santigrat derece gelirken Stanley 77,3 santigrat derece geldi. Yani 18 saatin sonunda Zojirushi 22,2 santigrat derece ısı kaybederken Stanley'de 15,1 santigrat derece ısı kaybetti. Ardından 24 saat yani tam bir gün sonra bir ölçüm daha yaptım. O ölçümde Zojirushi 67 santigrat derece gelirken Stanley'de 73,6 santigrat derece geldi. Yani Zojirushi 26,5 santigrat derece ısı kaybederken Stanley'de 18,8 santigrat derece ısı kaybetti. Bir sonraki ölçümümde 32 saat sonra oldu. Yani neredeyse 1,5 güne yakın. Orada da Zojirushi ölçümde 61,8 santigrat derece gelirken Stanley'de 69,3 santigrat derece geldi. Yani 70 santigrat derecenin altına daha yeni düştü. Dolayısıyla Zojirushi 32 saatin sonunda 31,7 santigrat derece ısı kaybederken Stanley'de 23,1 santigrat derece ısı kaybetti. Yani 1,5 gün sonra bir şeyler içmek için artık içilebilir sıcaklık ama bu daha fazla soğuduğunda da gerçekten soğuk bir içeceğe dönüşmüş olacak. Fakat 48 saatin sonunda son bir ölçüm daha yaptım. Yani 2 gün sonra. O ölçümde de Zojirushi 53,3 santigrat derece gelirken Stanley'de 61,4 santigrat derece geldi. Yani 2 günün sonunda bile hala 60 santigrat derecenin altına düşmemiş oldu. 2 günün sonunda Zojirushi totalde 40,2 santigrat derece ısı kaybederken Stanley sadece 31 santigrat derece ısı kaybetmiş oldu. Şimdi bu testte Stanley'in daha başarılı olması Zojirushi'nin kötü olduğunu kesinlikle Göstermiyor. Hatta bu değerler bir noktada Zojirushi'nin çok iyi bir termos olduğunu da gösteriyor. Çünkü sebebi bu kadar küçük ve hafif bir ebatta bunu yapabiliyor. Yani Stanley ona göre çok daha ağır ve çok daha fazla yer kaplayan bir ürün. Ayrıca içindeki sıvıyı dökme konusundaki ergonomisi Zojirushi'nin çok daha yüksek. Bunun detaylı inceleme videosunu bu videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bu ürünü de izleyebilirsiniz. Bunda bu kadar kolay bir sistem yok. Daha basit bir sistem var. Bundan bardak olarak kullanabileceğimiz bir kapak, bir de kapağın içinde plastik bir hazne, bir kap daha çıkıyor. Bunda sadece şu kapak kısmını kullanabiliyoruz. Böyle bir dezavantajı daha var. Taşıma kulbu konusunda ikisininki de gerçekten iyi. Bu da gerçekten çok rahat taşınıyor. Burada da gerçekten çok iyi düşünülmüş bir tasarım var. O noktada ikisini de eşit görüyorum. Fiyat konusuna çok değinmeyeceğim. İkisinin fiyatı da yüksek. İkisi de birbiriyle yarışır fiyatlardalar. Fakat dönem dönem daha uygun olabiliyorlar. Diğer bir konuya değinecek olursak o da garanti konusu. Garanti konusu Stanley'de ömür boyu garanti var ve bunun gerçekten güzel çalıştığını biliyoruz. Ve o sağlamlık hissini ilk elinize aldığınız andan itibaren hissedebiliyorsunuz. Zojirushi'de de garanti var tabii ki ama burada 2 yıllık bir garanti var. Bu da gerçekten çok sağlam ve kaliteli duran bir ürün. Fakat Stanley'in sağlamlık hissi açıkçası bu üründe yok. Burada basitçe size avantajlarını ve dezavantajlarını sayıyorum. Ve bunu aslında şunun için yapıyorum. Hani size hangisi daha uygun bu kararı verebilin diye. Çünkü sizin için hafiflik, az yer kaplaması ve ergonomisi daha önemliyse o noktada Zojirushi'yi tercih edebilirsiniz. Fakat yalıtım süresi, sağlamlığı, garantisi daha önemliyse, bunu taşımak o kadar büyük bir problem değilse o zaman tabii ki Stanley'i tercih etmenizde fayda var. Şıklık konusuna çok değinmeyeceğim. Bu tamamen insanların zevkine göre değiştiği için o noktaya çok girmeyeyim. Ama şunu söyleyeyim, üzerinde gerçekten düşünülmüş, iyi tasarlanmış termoslar ikisi de ve Zojirushi markasıyla benim ilk defa tanışmama vesile olmuş bir model bu. Bunun dışında küçük bir mug'ı daha var. Onu da inceliyorum. Onun incelemesi de yakında gelecek. Eğer onu da kaçırmak istemezseniz kanala abone olup şu an bildirimleri açabilirsiniz. Bir noktada fiyatlara çok değinmek istemesem de şunu söylemeliyim. Direkt fiyat vermeyeceğim çünkü fiyatlar gün be gün değişiyor. İkisi de meblağ olarak yüksekteki ürünler. Fakat dönem dönem gerçekten indirime giriyorlar. Bazen A101'de giriyorlar, bazen Amazon'da giriyorlar. Hepsi buradan çok uyguna termoslar aldığımız oldu. Eğer bu indirimler olduğunda siz de bu fırsatları kaçırmak istemezseniz şimdi kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Son olarak şunu da söyleyeyim. Ürün bir Japon markası ama altında yazdığı üzere Tayland'da üretilmiş. Fakat bu tarz markalarda Çin'de ya da Tayland'da üretilmesi herhangi bir işçilik ya da malzeme kalitesi problemi oluşturmuyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni gerçekten şaşırtan ve mutlu eden bir termos oldu. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın. Bu tarz içeriklerin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.